Darbe on iki Mart darbesi bin dokuz yüz yetmiş birde oldu. Biliyorsun on iki Mart darbesine giden, e, yolu döşeyen olaylardan bir tanesi bin dokuz yüz altmış dokuzda Kanlı Pazar.
Evet. Evet.
Yani bizim, bizim çocuklar Amerikan filosunu, yani İstanbul şeyde Boğazı'nda e, demirlemiş Amerikan filosunu e, protesto etmek için, Amerika'yı protesto etmek için bir e, e, gösteri düzenlemişlerdi. E, polisin eşliğinde o gösteriyi yapanlara, şu bu, bugünkü iktidarın ağababaları, Mehmet Şevki Eygiler, tarikatçılar, e, Komünizmle Mücadele Derneği'nde topladıkları Nakşibendiler toplanıp insanlara saldırdılar.
Fethullah.
Nasıl saldırdılar?
Fethullah.
Öyle bir cesaretleri var mı? Oraya, oraya gelen solcu grupların alana küçük gruplar halinde girmesini e, izin verdiler.
Yok.
O grupları da bu itin köpeğin önüne attılar. bin dokuz yüz altmış dokuz. Dolayısıyla bunların tepkisi de var. Bu Denizler arkadaşları e, Türkiye Halk Kurtuluş Ordusu'nu hemen arkasından bin dokuz yüz yetmişli yıllarda e, kurdu. yetmiş birde ilan ettiler kurduklarını. Ama ilk eylemi e, o zaman e, ortaya çıkmış. Sonra yetmiş ikide bu çocukları toplayıp astılar. E, şöyle söyleyeyim hemen, astıkları yer Ulucanlar cezaevi Ankara'da. Ankara'nın hemen kıyısında. E, bu aslında tarihi bir bina. Şimdi müze orası. Yani buradaki bizi izleyen arkadaşlara tavsiye ederim. Gidip bir dolaşsınlar. Sağ olsun devletimiz beni de orada yatırma, yatma şerefine eriştirdi. Kısa bir süre kaldı. Cezaevinin ana kapısından girdiğinizde böyle devasa bir ağaç vardı. Hala duruyor mu bilmiyorum. O ağacın dibine kurdukları dar ağacında astılar çocuklar. O cezaevinde yatanları ben hatırlatayım bir parça hatırladığım kadarıyla. Mesela Nazım Hikmet orada yatmış. Ahmet Arif orada yatmış. Hasan Hüseyin orada yatmış. Sinan Cemgil'in babası Adnan Cemgil orada yatmış. Fakir, Fakir Baykurt orada yatmış. Ben Yalçın Küçük'le beraber yattım bir süre. Hoca benden biraz önce çıktı. Orası Türkiye'nin aydınlanma tarihinin şeyi gibidir sanki. Bir uğrak yeridir. Zorunlu uğrak yeridir. Bunları şunun için söylüyorum. altmış dokuzdan sonra o darbeyle Türkiye'de sermaye sınıfı, bu düzenin sahipleri bir tercih yaptı. Yani Deniz Gezmiş ve, ve arkadaşlarını, onların temsil ettiği ne varsa onu kapatmayı ve altmış dokuzda o çocukları katletmek için oraya koşanların önünü açmayı e, kararlaştırdılar. Ve e, mesele bu. Bakın o arada bir on beş on altı Haziran var. Tarihimizin en büyük işçi kalkışması. Bir general demişti ki Türkiye'deki e, siyasi bilinçlenme ekonomik gelişmenin çok önüne geçti.
Bütün hikayeleri o siyasi bilinçlenmeyi e, kapatmak üzerineydi. Ve sonuçta senin havaalanında gördüğün tablo ortaya çıktı. Yani bu tarikatlar çok mu marifetliydi? Biz, ben söylüyorum, bizi yendiler. Ama onlar mı yendi bizi? Onlar yenmedi ki bizi. Onlar aldılar, önünü açtılar. Yani cumhuriyet dediğimiz şey, laiklik dediğimiz şey işte bu tarikata karşı düzenlenmiş bir şeydi. Bütün aydınlanma tarihimiz bu tarikatlar olmasın diye ortaya çıkardığımız bir şey.